Ertesi gününden herkese merhaba. <clears throat> Evet, dün e, videomu başlatmıştım. Güzel olmuş ama hakikaten temiz olmuş. Burası mı kaldıydı?
Temiz oldu.
Şimdi Özge'den şey isteriz. Leğende su. <clears throat> Özge bugün çalışmıyor çünkü evde.
Şunu şöyle bir şey yapayım. Şunları e,
Torbalarım ben sana. Beraber torbalarız. Oo. Burası dehşet hala.
Walmart isteyen var mı satılık? Gençler.
Satılık.
Aynen. Bakın şey de var ha.
Fiyatı ne kadar bilmiyoruz ama sorarız ev sahibine.
Bak ışıklı bir de.
Hmm. Olmadı şeyi Fahri abiye söyleyelim de Instagram'a koy vereyim ben ona bunları ya.
Ledli.
Bunu. Böyle antika koltuk var.
Bizim değil yani bu. Bu, bu bizden önceki kiracıdan kalma büyük ihtimalle.
Yok yok, bizim değil. Aynen. Masa falan sağlam.
Nasıl?
Eski masalardan.
Vintage mi?
Vintage.
<laughs>
Yemin ediyorum onu boyayıp ben bile kullanırım.
Nasıl olacak? Tekerlekli mekerlekli değil ki bu. Kum çürüsü.
Yüksek. Eski şeyler hep öyle ya. Neyse, Özge bize az sonra çay demleyecek, kahvaltı hazırlayacak. Gelirken şimdi Neto'dan bir şeyler aldık buraya. Dedik şurada dursun. Arkadaşlar yatak odasını bir görseniz. Minna <laughs> minnacık. Dur göstereyim oraya ya şey. Şimdiki yatak odasından sonra <laughs> bir yatağımız anca sığacak. Küçücük bir ev. Yani ev çok küçük değil de o da bir hayli küçük. Ancak yatağımız öyle sıcak. Burası komple boyanacak. Laminatlarımız değişecek. Yani evdeki komodumu buraya getireceğim. Bir o. Belki şuraya da bir ayna falan bilmiyorum.
E şimdi e, oturduğumuz evdeki laminatları getireceğim.
Ha, evdeki laminatlarımızı getireceğiz.
Onları sökeceğim, şey yapacağım. Bunları falan sökeceğim, kapatacağım.
Burası çocuk odası. Çocuk odası en büyük odayı o çocuklara yapıyoruz. Çünkü üçü de birden e, odada olacağı için. Dün hatta bir ara düşündük acaba buraya oturma odası mı yapsak? Çünkü çok büyük. Hani yemek masasından dolayı, ama sonra vazgeçtik. Çünkü çocukların e, hani üç tane bazası geleceği için. Bir de bizim yatak odasındaki gardırobı da buraya geleceği için.
Evet.
E, odalarında iki tane gardırobı olacak.
Onu da şuraya doğru işte.
Ha, aynen. Bakacağız. Olmadı şey yaparız buraya.
Ya da gardırobu şuraya.
Sürmeli. O kapıyı iptal ettiririz de buraya kendimiz şibetüyor yaptık yaparız.
Niye?
Dolabı küt diye vuracaklar ha bak şey kapıyı.
Ha, mantıklı olabilir.
Şibetüyor yapabiliriz kendimiz.
Öyle. Böyle de uzunca da bir holümüz var. Belki on beş metre var mıdır? yirmi metre bile olabilir.
elli metre özel.
yirmi, on beş metre kesin vardır ya.
Burası on beş metre. Nereden itibaren sayayım? Buradan mı?
Hayır. Git tuvaletin önünden bahsetsene. Şurada kaç yazıyor? on sekiz yazıyor.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
on bir buçuk. Ben ne dedim?
on bir, on iki.
on beş metre kesin var dedim. on yedi diyor.
on yedi metre yok.
Gerçi burada da on altı diyor. Acaba neyin on altısı bu? on altı plus yedi on sekiz. <laughs> Neyse öyle işte. Bir kısmımız şöyle hafif şey. Bunlar çıkacak tabii, bu eşyaların hepsi bir önceki Alman'dan kalmaymış. Aynen. Böyle bu şekilde de ev turu, boş ev turu yapmayacağız dedik ama boş ev turu yapmış gibi olduk ama boş değil işte, evin içi dolu. Böyle de bir girişimiz var. Aa, kimden komşuyuz? <laughs> Özge'yle. Söylemeyecektim, hadi söyleyivereyim, Özge'yle komşuyuz. Bu binada sadece Özge ve ben, başka hiç kimse yok.
Şey yaparız ya. Öncesi sonrası yaparız.
Ha, değil mi? Evet, şöyle girişte bir şey var. Bu dedik durabilir. Güzel, bunu buharlı bir makineyle güzel temizleriz. Girişimiz şöyle.
Bunları da sökeceğim herhalde ben ya.
Neyi? Yok yok, sökme sökme. Vallahi sökme. Hiç uğraşma.
Hangisi?
Hı hı. Ben dedim ya, sonra yaparsam o dediğim şeyden yaparım. Şuraya şöyle bir şey düşüneyim. Mutfağımı ben bir yerleştireyim. Şurası için aklımda bir şey var ama önce mutfağımın buraya komple bir yerleşmesi lazım. Ben bana kalırsa diyorum ki buraya laminat yapmaya gerek yok. Fayans kalsın çünkü fayans çok güzel. Ee, ama çok soğuk.
Soğuk mu?
Selcan da dedi. Özlem çok soğuk olur dedi. Ben bile dedi yani o bir evdeyken onların mutfakları da şeymiş.
Evet.
Fayansmış. Sonra Adil dedi şey yaptı. Laminat yaptı üstüne dedi.
Adil anlıyor değil mi o işten?
He.
Yardıma gelirsin.
<laughs> Buradan Adil Bey'e <laughs> sesleniyoruz.
Yardım ben hiç anlamıyorum.
<laughs> Yo, bir şey söyleyeyim mi? Hani rica etsek gelir akşamları hani. Da işte akşam saat çok, çok, tabii canım, adam full çalışıyor.
Çalışıyor çalışıyor belki. Şey, Berat var sağ olsun.
Evet.
Ki bizim evdeki laminat hayli hayli yeter buraya. Çok hayli hayli yeter.
Yeter yeter. Çünkü buraya yapmayacağım bak.
E şimdi yap dedin, soğuk olur dedin ya.
Tuvalet yapmayacağım. Hayır. Hayır. Bilmiyorum, belki ben sana dedim de sen kabul etmedin. Dedim buraya komple halı flex yapalım.
Ay yok, mutfakta halı flex olmaz.
Kime göre?
Bana göre. Çünkü şey olur. E, e, kirlenir daha, yemek salça olur, şey olur. Mutfak yani sonuçta.
Neyse boşuna iş.
Ah. Neyse. Oturma odamız da büyük ama küçük değil.
Oturma odası gayet, gayet büyük.
Geniş. Hı hı. Geniş. Yani odalar geniş.
Ben sana şunu söyleyeyim mi? Şimdiki oturduğumuz yer de gereksiz büyük.
Oradaki çok gereksiz büyüktü. Mesela tabii ki canım.
Gereksiz büyük. Dolduramıyorsun yani. Böyle eşya alsan kalabalık oluyor, fazlalık oluyor.
<laughs> Boş ev. Aynen ki minimalist yaşıyoruz dedik. Minimalist bir hayat seçtik kendimize.
Minimalist abi, ben sana söyleyeyim.
Bu arada minimalistlikle alakalı ben size önümüzdeki günlerde söz çekeceğim bir video.
O geçen biz işte bu videoları falan çekmedik. Evden attığımız kıyafetlerin, eşyaların geçen katı hesabı yok.
Evet.
Çuval çuval.
İşte ben anlattıydım ama hani minimalist bir yaşam seçtik kendimize. Kıyafet olarak bile aynısı. Ee, minimalist yaşamaya karar verdik.
Ya aslında olay şurada diyorsun ya. Birikiyor.
Aynen. Bizde o var.
Benim onun için fazla kıyafetim yok.
Şimdi ben de işte attım hepsini.
Ben şey yaparım ya, atarım.
Yani en az on çuval benim odamdan çıktı. Benim kıyafetlerimden on çuval kıyafet attım ve hepsi yesini belki bir defa giydim. Şimdi bir aşağıda abartısız bir on karton falan da öyle kıyafetim var. Dedim içine hiç bakmadan hepsini atacağım. Onlar satacağım diye ayırdıklarımda ama hiç onunla bile uğraşmak istemiyorum yani, satmak istemiyorum.
Ben de gerizekalıyım ya.
Biraz. <laughs> Şaka.
Açamadım şunu.
Çünkü yanlış yerden yapıyorsun.
Ne? Yoruldu.
Dur ben sana tutayım. Ben torbayı tutayım. E şey var mı ki Özge'de? Keşke bizim, gerçi bize de yok.
Hı.
Ş- e, süpürge. İşte tapete falan yapılacak da bu eşyaların çıkması lazım.
Aynen, biz şimdi şeye başladık.
Sadece dedik en azından bir şeyleri sökelim.
Temizliğe, sökelim.
Hani biz bunları sökene kadar dedik ev sahibi eşyaları çıkartmış olur buradan.
Evet, hazır olur da.
Ee, aynen hemen başlarız. Dün Turgut Berat'ı da aradı arkadaşının. Sağ olsun o da yaparız abi dedi. Yapmazsa beynini deli <laughs> gelmezse.
O da dedi değil mi kağıt yapmayı sevmiyorum diye.
Sökmeyi sevmiyorum dedi.
Ha.
Nefret ediyorum dedi. Hiç ben benim bulaştırma o şeyleri.
Yok, onu biz bulaştırmıyoruz ona.
Yok hakikaten kağıt sökmek bir şey değil de şu şeyler kalıyor ya.
Aynen şunlar.
Bak orada kaldı mesela. Burayı temizledik.
Kapının üstünde sökmemişsin sen.
He?
Kapının üstünde sökmemişsin.
He.
Aha.
Ya yani bugün geleceğim diye burada.
Evet, karanlıkta. Işık, bütün odalarda ışık var, burada ışık yoktu sadece. Evet, gene petekli hayata geçiş yapıyoruz.
En güzeli.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten en güzeli peteğin verdiği sıcaklıkla yerin ıslattığı sıcaklık aynı değil. Çünkü biz onun ayarını bir türlü tutturamadık.
Ayarlanmıyor yani.
Bir yandık, bir tutuştuk, bir üşüdük. Çoluk çocuk ayakları baldırı cıbıldak geziyor.
Muhtemelen onun şey ayarları normal değil.
Bozuk.
Düşünsene çocuk odasını beşe açıyorsun. Cayır cayır yanıyor sanki otuzda yanıyor gibi.
Aynen. Yatak odasını yirmi beşe açıyoruz, donuyoruz. Yani neyse.
Biri yanıyor, diğeri yanıyor, bir şeyler bir şeyler. Aa.
Kahveni içsene sıcak sıcak.
İşte, işte biz bunları nereye, nereye yapacağız?
Bunları karton babamınkilere de dolduralım.
Ama karton çöpüne mi giriyor?
Ha. Torbaları da tekrar kullanmış oluruz. Bilmiyorum, sorarız Fahri abiye. Ben de yardım ediyorum işte, tutuyorum şöyle. Şeyde Instagram'da bir tane itfaiye şeysi vardı. Her işe koşturan ama elini hiçbir şey sürmeyen eleman. <laughs> Gidiyorum böyle koşuyorum. Kürkümü giydim bu arada. Çok soğuk. Dün akşam burada hiçbir şey yapamadım üşümekten. Midem bulanıyor ya. Yemek masamı buraya olmayacak diye satmaya karar vermiştim arkadaşlar. Ama sonra bir geldik, baktık, bir ölçtük. Yani buradaki camın önüne çok rahat bir şekilde sığıyor. O yüzden satmaktan vazgeçtik. Sadece bizim evdeki banyo takımını satıyoruz. Satacağız yani, dairesini çekip internete yüklemedim. Ee, o buradaki banyoya olmuyor. Ee, ilgisi olanlar varsa tekrar yine resimde paylaşırım. İsteyenler Instagram'dan yazabilir.
E, onu satacağız maalesef. Ay.
Uf.
Hıçkırık ve <laughs> mutfak. Mut ay. Ay orası şimel.
Ha?
Şimel. O elinde oradaki ilacı sık oraya.
E, kağıdı sökeceğim ya.
Birazdan. Kağıdı sök, altında da şimel var. İlacı sıkalım, kurusun. Mutfağı da sökmeye karar verdik. Oturma odası komple bitti. Aa dur bakayım kolay sökülüyormuş mu dedim. Şöyle bir tuttum ben. Bir, aa Turgut çok kolay sökülüyor. <laughs> Bu arada iş yapmıyormuş gibi görünüyor ama oturma odasındaki bir duvarı tamamen ben yaptım ve tertemiz yaptım. Öyle değil mi? Neden? Çünkü ben ıslattım. Burayı da aslında ıslatsak daha iyi olur ama bunun altında bir şey kalmıyor. Çünkü kim yaptıysa altına çok sağlam bir, yani pahalı bir tapete yapmış belli. Çok kalın bir tapete. Kalıntısı kalmıyor. Evet, Özge şimdi kahvaltı hazırlıyor bize. Bugün Özge çalışmıyor. Pazartesi günleri. Sağ olsun. Dedi ben size kahvaltı hazırlayayım. Bacım kahvaltı hazırlıyor.
Aslında o da söylemedik. Biz hepsini aldık geldik.
Ha.
Dedik sen sonra kahvaltı hazırla.
<laughs> Aynen.
Biraz, biraz da mecbur bıraktık.
Aynen. Yok be ama severek yapıyoruz.
Yapar. Hoşuna da gider.
Ha ha, o sever. Kalabalığım.
Kızım ben sevmiyorum, kimse inanmıyor bana. Yalnızlık zor iş.
Niye ben tek başıma yaşamak isterim? <laughs> Bunca kalabalıktan sonra.
Yo yaşarsın. Yaşamakta problem yok. Yaşıyorsun ama belli bir yerden sonra
Evet, doğrudur.
diyorsun olmuyor.
Yalnız yaşamış birisi olarak sen söylüyorsan bunu.
Belli bir yerden sonra olmuyor.
Şş, telefon şey de orada kaldı müzik.
Aa bu çıkıyor.
Maşallah çek geliyor zaten.
Ne oldu?
Ha? Sen orayı yapana kadar ben burayı bitirdim. Ha ha evet öyle dedim şimdi şeyse. Burada iş şeysi var, ne var ya? Bir takır tukur ev. Özge'nin çamaşır makinesi. İnanmazsın Özge'nin çamaşır makinesi.
Şeyden sonra silinmesi gerekmiyor mu?
Ha ha kuruduktan sonra.
Oraya tırnağımı geçiremedim.
Şey getirsene.
Neyi?
Fasulye.
Okey, moment. İnşallah yeni ev bize uğur getirir. Öbüründen bir hayır göremedik. Girdiğimiz andan itibaren hastalıklar, musibetler başımızı peşimizi bırakmadı. İnşallah burası öyle olmaz. Durma gönül aldırma. Sağ olsun bacıkom hemen şöyle güzel bir kahvaltı hazırladı. Biz de gelirken bu için almıştık. Vallahi üşüdük ha. Yan taraf, yan taraf soğuk. Şimdi oturup afiyetle kahvaltımızı yapacağız. Bu laminatları sökmeye başladı.
Aslında almak isteyen varsa gelsin alsın. Gerçi eski bunlar, ne işe yarıyor?
Yok ya eski şu. Bu taraflar gene iyi de şey. Çok
Öyle şey çünkü kırmadan çıkartıyor.
çizik bizik.
Öbürküleri de kırmadan çıkartmış yani. Ben olsam ben de almam.
Ya Almanlar alır anca da eBay'de falan paylaşınca. Zu verschenken. Koy vereceksin ya da aslında.
Ne şey olacak neyse.
İşte eşya varken birazcık gıcık şu an.
Aynen. Oraya çek, oraya çek. Ama oluyor yani, yani aradan çıkıyor, şey yapıyor.
En son şurayı bir süpürdüm. Ya oluyor canım, niye olmasın? Ha sen buraya boşalttın değil mi?
Hı hı.
Bunları mutfağa mı koydun hepsini?
Mutfağa koydum.
Ha, iyi etmişsin. Bak böyle burası boşalınca bir şeye benzemiş.
Ha?
Boşalınca diyorum bir şeye benzemiş.
Oğlum koyma buraya var ya, komple dolap yapsan yeni. <laughs> Hani valla mesela bir sideboard, şöyle bir sideboard, tabak çanak koymaya.
<laughs> Aynen. Ya oturma odası yemek masasının oradakini buraya bir astıracağım. E, yemek masasının arkasındaki buraya gelecek ya.
E bir tane ne olacak? Burada bomboş kalır bir tanesi onun.
E, o zaman şeyi de bunun altına yapalım. Televizyonun altına ne yapacaksın? Televizyonun altındakinden yemek masasının oradaki aynısı. İkisini yan yana koydun mu al sana boydan boya şey.
Boydan boya değil de gene bayağı şey olur. O zaman bomba kalsın.
Ha? Nein. Nein, nein.
<laughs>
Yok yok şey olsun, çok daralt daraltmaya gerek yok ya, boydan boya niye her tarafı minimalist yaşıyoruz demedik mi şimdi? Minimalist yaşıyoruz demedik mi?
Al.
He?
Al.
Geldim.
Şu şey için.
Yaktı beni.
O eve de on yedi bin euro masraf yaptık biliyor musun?
<laughs> on yedi bin mi? yirmi beş bin euro.
Ne yirmi beş bini bulmadı. Ben ne yirmi beş bini saçmalama.
Evet, dışarıda kaldık.
Yani
Geldik ha Burçak Bekera'ya, evimizin altında. Yeni evimizin altında. Geldik, kahve içiyoruz, Özge'yi bekliyoruz. Turgut anahtarları almamış üstüne. Ben de o almıştır diye almadım, bakmadım. Ondan sonra canım.
arabanın anahtarları kaldı.
Arabanın anahtarları, evin anahtarları yukarıda kaldı. Aşağının anahtarı da bizde yok. Şimdi ev sahibi verecek, ben bir bakayım evde dedi. Fazladan vardı dedi. Aşağının anahtarı da bizde yok. Özge de alışverişe gitti. Aa, donduk da.
Kaldı.
Kar soğukları var Almanya'da arkadaşlar.
Senin o şey ne? Telefonun arkasındaki.
Çok güzel bir şey.
Kabe şeyi. Kimin resmi ki o?
Ne bileyim ben.
E işte çok saçma. Başkasının
Evet canlarım benim, bu videodan da bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki taşınma videomuzda ya da günlük vloglarda da olabilir, bilemiyorum. Karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.